Tel kapalı iken kim aramış nasıl yapılır? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Telefon gündelik hayatımızın en büyük vazgeçilmez teknolojik araçlarından bir tanesi olarak yerini korumakta. Telefon kullanmayan insan neredeyse yok denecek kadar az. Gündelik hayatta ve iş hayatında pek çok işlem telefonlar aracılığı ile görülmekte. İletişim alanında sağlamış olduğu hızlı ulaşım telefonları daha da olmazsa olmaz bir konuma taşımakta. Hayatımızda bu kadar çok aktif role sahip telefonlarımızın en çok ihtiyaç duyduğumuz anda kapanması, şarjının bitmesi belki de en can sıkıcı şeylerden biridir. Sadece ihtiyaç halinde de değil, siz farkında olmadan da şarjınız bitip telefon kapanabilir. Telefonunuza gelen bildirim ve mesajlar telefonunuzu tekrar açtığınızda kolaylıkla ulaşılabilir bir şekilde cihaz tarafından sizlere sunulmaktadır. Ancak telefonunuzun kapandığı ve ulaşılamaz olduğunuz kısa sürede sizi arayan kişileri öğrenmek, bildirimleri almak kadar basit değildir. Telefonunuz kapalı iken sizi arayan kişileri öğrenmek kullanmakta olduğunuz operatörden operatöre farklılık göstermektedir. TURKCELL Kim Aramış Kampanyası. Bu kampanya TURKCELL kullanıcılarına ücretli olarak sunulmakta. Kampanyaya katılan kişiler ilk beş gün ücretsiz olarak arayanı öğrenme özelliğinden faydalanabilmekte. Mevcut ücretlendirmesi dört buçuk T L olan bu kampanya sizi arayanları mesaj olarak telefonunuzu tekrar açtığınızda sizlere bildirmekte. Bu kampanyadan faydalanmak için kim yazıp iki bin iki yüze S M S göndermeniz yeterlidir. Vodafone Arayan Kim kampanyası. Vodafone'da tıpkı TURKCELL gibi bu kampanya kullanıcılarına ücretli olarak sunmakta. Operatör firması tarafından aylık talep edilen ücret beş doksan T L'dir. Yine Turkcell'de olduğu gibi S M S ile bilgilendirme yapılmaktadır. Bu kampanyadan katılmak için arayan kım yazıp seksen bine göndermeniz yeterlidir. Türk Telekom Arayanı Bil kampanyası. Türk Telekom'da diğer operatörler gibi bu hizmeti ücretli olarak sunmakta. Aylık ücreti üç virgül kırk dokuz T L olan bu kampanyada da S M S ile bilgilendirme mevcut. Bu kampanyaya da katılmak için acık yazıp elli beş elli beşe göndermeniz yeterlidir. Cevapsız çağrı bildirimini aktif hale getirmek. Operatörlerin haricinde bir de telefonun kendi özellikleri arasında yer alan bir bildirim sistemi bulunmaktadır. Cevapsız arama bildirimlerini aktif hale getirdiğinizde telefonunuz kapalı iken dahi bu bildirimleri ana ekranınızda görmeniz mümkün olacaktır. Telefonunuzun ayarlar bölümüne giriş yapın. Sonrasında bildirimleri seçin. Sonrasında çıkan ekranda bildirimlere izin ver bölümüne girin. Kilit ekranı bildirim seçeneklerini göster olacak şekilde aktif edin.